Merhaba. Önce boyamızı döktük ve e, yedirdik rulomuza. Ardından fazlalığını ikinci bir kapta alıyoruz. Bu şekilde her tarafına iyice yediriyoruz boyayı. Önce temizliyoruz. Temizledikten sonra da ben tozunu almıştım. İlk katı ortadan başlayarak ileri geri hareketlerle bu şekilde. Birinci katımızı tamamladık. Kurudu. Bir gün geçti. Tam yirmi dört saat. Şimdi ikinci katımıza başlayacağız. İyice doyurdum rulomu. Ve şimdi ortadan başlıyorum. Bastırmadan seri hareketlerle ileri geri.